Aha.
Merhaba.
Gel aferin oğluma.
Nefes nefese kaldık. Yiyecekler bizi.
Dur.
Adamlar görevini yapıyor.
Aman abi yanaşmasınlar onlar ya.
Kangal'a gidiyoruz biz.
Ondan bıçak kesti de kanadı.
Tamam bir şey olmaz. Olsun.
Ellemezler değil mi?
Yok yok.
Yok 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 abi.
Dur.
Yok yok yok.
Dur. Dur.
Yok yok.
Dayıcım selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam arkadaşlar.
Biz çoban köpeklerinden ilgileniyoruz. Kendimiz aynı zamanda yetiştiricilik ve üreticilik yapıyoruz.
Evet.
Ama biz davarın başındaki köpekleri de davarı görünce duralım canlı canlı bir kayıt yapalım istedik.
Tabii ya.
Öncelikle dayı seni tanıyabilir miyiz? İsmin nedir?
Benim ismim Kemal Balı.
Kemal dayıcım. Allah razı olsun. Arkadaşlar az önce saldırdılar.
Abi ters ters bakıyor bana.
Da-
Yok bir şey yapmaz bir şey yapmaz.
Yok yok.
Ya tamam.
Dayının yanına zor yetiştik. Onları da bir göstersene.
Olmaz. Gari yanımıza geldin ama gari söyleme.
Davar köpeklerini.
Gel gel.
Şimdi eee, ben şunu öğrenmek istiyorum. Seni de tanıyalım abi.
Benim adım Emir Özdeşer.
Emre abicim, ikiniz de herhalde uzun süreden beri çobanlık
Evet evet.
Evet.
yapıyorsunuz. Bizde şöyle bir tartışma var. Diyorlar ki işte kimi çoban var büyük köpeği tercih ediyor. Kimi çoban var hızlı köpeği tercih ediyor.
Evet.
Siz davarın başında bu işi gerçekten yapan adamlar olarak köpekte hangi özelliklere dikkat ediyorsunuz? Nelere önem veriyorsunuz?
Köpekte davara sadık olmasını, kurda canavara iyi olmasını, adama düşmesini,
Hı hı. Yani yabancı
Az önce
hırsıza karşı yabancı bir
bir adam gelemez değil mi buraya?
Gelemez.
adam gelemez.
Az, az
Gördünüz,
Daha biri orada bağlı bak.
önce belli.
gözünüzden gördünüz.
Biri orada bağlı, o olsa hiç
Abi.
Sürüyü de bir çeksene sana zahmet Yusuf.
gelemez.
Sürüyü bir çek.
Sürüyor o biraz şey biraz sürünün içine doğru gidelim mi?
Bir al onu da. Yok, yok abi bize düşerler köpekler. Sürüye yanaştırmazlar.
Yo dayılar yanımızda.
Biz var.
Yo yani orada daha şey Bak içte, içeride bir tane yatan var o mesela süper bir şey.
Biraz daha yanaşalım mı? Çok az daha o zaman.
He, o bu o.
O adama bir şey yapmaz ama da kurduna şeysine davarına iyi sadık.
Aman.
Çok mu iyi abi?
Daha bize bir şey biz buradayız ya daha bir şey yapmaz.
Yok yok
O, o.
Şey olmaz.
o bir şey yapmaz abi.
Biro sen tutuyordu valla.
Korkma, korkma.
Vallahi neredeyse tutuyordu. iyi yırttım.
Yar, yaralar yaralar.
Ah o anı bir çekebilseydin Yusuf.
Gider mi?
Çömel, çömel, çömeldiğin zaman korkmaz.
Değil mi?
Şöyle çömel, çömelen çitmez yani saldırmaz.
Sürüde kaç köpeğimiz var?
Abi vallahi şu neredeyse kapıyordu beni şu kuyruk tutan. Tamam kal böyle Emre abi böyle iyi. Bak o var ya yine yandan yandan geliyor.
Gözünüzden gördünüz. Yat.
Abi o daha gelip tutarsa bizi
Aman gelme.
Evet. İşte o biri var daha orada kaçlarda bağlı bağlı.
Tamam oğlum tamam.
O olsaydı hiç gelemezdi.
sana sana
O bağlı mı?
O bağlı. O adama çok.
Yusuf, eee, güneş nasıl bilmiyorum. Açı iyi mi şu anda görünüyor mu? Aman dur abi dur adamı hızlandırma dur.
Korkma, korkma. Biz aldığımız kadar kadar korkmazlar.
Gel gel. Aksiyona gerek bak.
Süs ya.
Ya.
Tamam tamam oğlum.
Dur. Dur, dur.
göz göze geldim. Bak göz göze geldim ha.
Tamam tamam çocuklar sakin.
Bırak.
Gel gel.
Daha sekiz alırlar yavru da bunlar.
Şimdi eee, az önce dediniz.
Heh. Böyle gel biraz.
Davara sahip çıkmalı. Ondan sonra
Davara sahip çıkmaz. İnsana, şeye, kurda, şeye hiçbir şeye vermez.
Buna canavara bir yemek.
yani peki büyük köpeklerde mesela şimdi bunların da aslında 80 santimin üzerinde omuz yükseklikleri. Küçük de köpekler değiller.
Hocam biz öyle hartal köpeğe taşımak.
Daha büyükleri de çalışıyor.
Ha bak.
Bizimki kurtçul olacak, insana neye düşecek? Kimisi insana düşüyor, kimisi kurtçul oluyor.
Kucuk!
Hı hı.
Canavara neye sadık ol.
Gel.
Davara neye.
Gel.
Şu anda biz neredeyiz? Burası neresi? Türkiye'nin neresindeyiz?
Burası Kayseri Sarıoğlan Palas kasabası.
Kayseri Sarıoğlan Palas kasabası.
Palas kasabası.
Ee, arkadaşlar biz Sivas'a doğru giderken yolda tesadüfen sürüyü gördük. Davarın peşinde Zorlu Hayatlar diye bir serimiz vardı. O seride bizzat çoban abilerin yanında devam edelim istedik çekime. Peki gece nasıl oluyor bu işler?
Hoş geldiniz, sefa aldınız.
Yani bunlar mesela şimdi kaç erkek kaç dişi var sürüde köpek olarak?
Dört, beşi de erkek.
Beşi de erkek.
Yok Dişi bir tane vardı ya araba çarptı.
Hiç dişi yok. E mesela şey diyorlar. Araba çarptı geçmiş olsun. Diyorlar ki mesela dişi köpek daha atik olur, daha uyanık olur.
O daha şey olur evet.
Doğru mudur?
Ondan ondan cesaret daha çok cesaret alır.
Aynı dediği gibi. Geçen gün asfaltta şaşırdı hayvan araba önüne çıktı araba çarptı öldü hayvan.
Cesaretli olur o.
Peki biz mesela e, her çobanda bir kurt hikayesi var. Söylediğimiz zaman da diyorlar ki ya burası işte kurt bu kadar çok mu? İşte atıyorsunuz, sıyırıyorsunuz. Hiç canavarla karşı karşıya geldiğiniz durumlar oluyor mu?
Geldiğimiz zaman oluyor evet. De köpeklerimiz yanaştırmıyor.
Peki kurdun peşinden kilometrelerce gidip onu bir şekilde yakalamaya çalışan köpek mi makbul? Yoksa bir şekilde kurdu uzaklaştırıp sürüsüne geri dönen köpek mi makbul? Sizin köpekler nasıl tepki gösteriyor bu durumda?
Bizim köpekler kurdu
İki kilometre götürüyorlar.
yani bayağı bir oturuyorlar.
İki kilometre götürüyorlar.
Yakalama şeyler de oluyor da kurt bayağı uzakta geliyor.
Geri dönüp, dönüp geliyorlar, gidip onun yanına yatıyorlar.
Yani bir şekilde illa onu tutacağım diye giden köpek makbul müdür?
Peki Yok iyi değil o. İyi değil. Yalnız kalır o zaman başkası gelir. Bir de tüm peşine gittiği zaman başka kurt döner başka yerden gelir.
Allah Allah öyle de oluyor yani
He
Onlar da ekip
ha?
tabii.
çalışması yapıyor sonuçta.
Buradan şu karşı bak petrola kadar giderler. Kurt oraya da götürür oradan geri bak tutamadı mı döne geri gelirler.
O zaman enik vakti enikli olur, eşli olur. Eşleri böyle biri bir davara saldırır, köpeği alır gider. Öbürleri de davara şey yapar.
Anladım.
Hmm.
Yani kurt da mesela diyorsun ki geliyor bir tane gösteriyor kendini.
Yani yan yana gelmezler.
He.
Ayrı ayrı gelirler.
Hı hı.
Ayrı ayrı gelirler.
Ekip çalışması yapıyorlar işte.
Ayrı ayrı gelirler.
Ya şimdi mesela dört köpeğimiz var ya dört de mesela bir tek canavarına gider öbürü başından gelir koyuna saldırır.
Anladım.
Hmm.
Ama ver, vermezler.
En, en son ne zaman böyle bir saldırı oldu? Yakın süreçte oldu mu hiç?
Biz görmüyoruz. Şu anda görmüyoruz.
Şu anda yok.
Şu anda görmüyoruz.
Dünden dünden vardı. Dünden bu, bu oğlak vardı onu alacağı dikkat de var. Karanlıkta gözümüze görmedi daha doğrusu ağırda taşıdılar.
Peki şimdi e, şu
Hmm. Dünden.
Aralıkta pek göremiyoruz.
anda sizin koyunculuk mesela hayvan sabah ahırdan çıkıyor, yayılıma gidiyor, ertesi sabah geri mi dönüyor yoksa açık arazide kalmaya
Evet.
Hayır hayır.
devam mı?
Aşağıda kalmaya devam ediyor.
Açık arazide sürekli kalıyor.
Ha o da da kalıyor bak.
Peki köpeklerinizin beslenmesini nasıl yapıyorsunuz? Hayvan açık arazide ne yiyor?
Normal ekmeğine su.
Ekmek yer, kışında zavar yer. Bu un şeysi dediğimiz
Arpa
Yağ.
zavar.
Ya.
Arpa kırması.
Arpa kırması.
Peki bu hayvanlar sadece ekmekten hakikaten kiloları da yerinde, enerjileri de yerinde yetiyor mu onlara dayı?
Yetiyor yetiyor.
Yetiyor.
Peki et falan verirsen hayvanı ağırlaştırır diyorlar.
Et, et
Doğru mu?
Evet doğru doğru doğru.
ağırlaştırır.
Et yedi mi yatar uyur sabah.
Hiçbir şeye bakmaz. İnsana, kurda, canavara hiçbir şeye bakmaz.
Yusuf ses konusunda iyi miyiz? Çünkü biraz uzağız ya ondan diyorum. İyi değil mi?
Gayet iyi çıkıyor.
Problem yok. Yani ben hakikaten az önce arkadaşlar ciddi bir saldırı atlattım yani. Son anda <laughs> tutuyordu köpek beni.
Olur.
Dayı araya çomağı sokmasa kapmıştı.
Ya yaralar yaralar.
Abi şunda göz göze gelinmiyor. Bak şimdi şuradan şöyle iki adım attığında bak.
Çok sertler ya.
Bak. Takip ediyor beni bak. Bak. Bak takip ediyor beni.
Şöyle yanaş ben varırım. Yanaş yanaş sen ben şey yaparım hazırlarım.
Ya Emre abi bizi hastaneye
Abi sokmuyor ya.
Bak bak.
götürteceğim buradan.
Davara koymaz. Koyunu konur.
Abi davara harbiden sokmuyor.
Süper değil mi? Bak dişine bakar mısın?
Harika.
Helal olsun.
Peki
O yabancı koymaz.
bazı köpeklerde böyle arka ayaklarında bozukluk olabiliyor. Sizde de çıkıyor mu böyle bozuk köpek sürüde düzeliyor mu yoksa
Çıkıyor da biz taşımaz. Taşımaz hocam.
Biz onu kullan.
olmuyor değil mi?
Biz taşımaz. He.
Yok. Koyun arada gitmez.
Koyunun ardına canavara neye gitmez. Biz taşımaz.
Gitmez diyorsun. Yani o yüzden birinci kıstas yiğit olacak. Sürüye asla yabancıyı sokmayacak.
Evet.
Peki başka sürülerle denk geldiğiniz zaman diğer sürülerin köpeklerinden dalaştıkları oluyor mu?
Oluyor.
Biz sahip çıkıyoruz.
Yani he,
Olmasın diye bu kadar.
Olmasın diye evet.
genellikle tekleme oluyor yani.
Birbirine hasim şey olmasın diye, boğuşmasınlar,
Görmüyor mesela. Arada geziyor.
Aralarında.
yaraşmasınlar diye.
İtler boğuşuyor yani ayrı diyor. Buradan tutuyor çekiyor.
Senin adın ne? Resul. Sen, sen de yetişiyorsun ha burada.
Geleceğin
Seviyor musun çoban köpeklerini?
Yetiştiriyor.
Seviyorsun.
Köpekler bunun abisi.
öyle mi?
Ya senin köpeklerin ha.
Benim oğlan.
Maşallah.
Ee, burada şimdi kaç koyun var abi?
Burada 400-450'ye yakın var.
Oo 400-450 tane var.
Maşallah abi.
Vay çok iyi.
Hiç gözükmüyor.
Ta arkada da iki tane de genç enik geziyor.
Toplu sıcaktan toplu duruyor ya.
Onlar da ala herhalde. Az önce gelenler değil mi?
Onlar işte demek ki saldıranların şeyleri bunlar.
Saldır o başı çeken buydu ya.
Bak bir tanesi de sürünün içinde yatıyor şurada. Biraz bir yaklaşmayı deneyelim mi Yusuf?
Yani
He? Gel gel.
Gel gel ben varım.
Gel.
O a- bağladığınız bir tane var. O nerede?
o yukarıda.
Bu şeyler, traktörün olduğu yer.
Ha, yukarı. O daha mı sert?
Bu daha o, o, ama yaşlandığı için onu getirmiyor. Orada duruyor.
O orada sert.
He.
Bu sür kangal koyunu değil mi? Sivas koyunu yani.
Ya, Bozkurt'ta yalnız hayvanın şeyi ortaya çıkıyor bak.
Evet tamam bu kadar gelelim başka gitmeyelim. Gel Emre abi kaptıracaksın kendine bak.
Ki
Bak bu mesela biraz yaşlı herhalde.
bir şey yapmıyormuş bak yaklaşabilirsin.
Yok yok. Bu da genç.
Yok genç genç.
Genç mi?
Genç.
Ama bak bu mesela sür,
Çok.
Bu nazlı bu hayvan.
sürünün içinde bekliyor. Bak onlar ta nereye açıldılar. Görebiliyor musun? Şuraya zoom yapabiliyor musun? Bak ne nereye gittiler.
Onlar avlarlar, gezerler.
Şimdi onlar koku mu arıyor orada? Ne yapıyorlar? Bak.
Onlar av, Arap tavşanı ne şey yapıyorlar?
He.
Tavşan, tilki, mülkü ne gelir?
Yusuf bilmiyorum iPhone 11 Pro mu yetecek mi oraya zoomlamaya ama bak orada uzakta gezen iki tane bir ikili var görüyor musun?
Maşallah abi eller ayak.
Görünüyorlar abi.
Ayakları güzel.
Ama o kadar da şey değil ama yine de gözüküyor.
Peki köpekler eee, gece nasıllar?
Koyun insan zaten o bu bahar
Yani uyuyorlar mı?
Uyumaz, köpek uyumaz. Çoban köpeği uyumaz.
Ne zaman uyuyor bu köpek?
Gündüz uyur.
Bu adama
Gündüz uyuyor.
Gündüz gölgede uyur, sıcakta gölgede.
bu adama Bu koyuna bağlı, canavarına birebir.
Siz gece peki abi koyunun gitmesini nasıl engelliyorsunuz?
He, o Daha gelip de buradan alıp bizi de alamaz.
Yani uykun geldiğinde illa yatıyorsun. Koyun seni bırakıp gitmiyor mu?
İki kişi oluyor. Birimiz bakıyor, birimiz uyuyoruz.
Buna biz buna koyuyoruz.
Değişe değişe var diyelim.
Ha, koymuyor.
Bir de kimisi var elinde iple bir koyunu kendine bağlıyor.
Bağcı atıyor evet.
Bağcı atıyor.
Bağcık. Buna bağcık deriz. Bunu koyunun boynundan bağlarız.
Bağıracağız.
Kolumuza bağlarız.
Gel dayı.
E, hangi koyun?
Onu sürekli yani e, ekin aralarında, pancar aralarında bilmem şeylerde Oralar, oralarda atarız.
Anladım. Yani ben
Yani kapalı alanda atmak. Dışarıda yazda atarız.
ben eee, onların da çok fazla lafını bölmek istemiyorum arkadaşlar. Yani davarın başında olan bu insanlar, çoban köpekleri de yüzyıllardan beri sizin gibi nesiller koyunculuk yaptığı için var. Çünkü bu hayvanların asli görevi bu koyunları eee, hem hırsızlara, kötü niyetli insanlara karşı hem de kurda ya da vahşi hayatta işte çakal, tilki, ayı ne varsa o bölgede
Gitmek.
Evet.
onlara karşı korumak ve savunmak. Biz de birinci ağızdan bu köpekleri kullanan adamlara soruyoruz. Sizlerden ricam videoyu bitirmeden önce son bir kez daha çoban köpeğinde aradığınız karakter özelliklerini yine bir dile getirebilirseniz sevinirim abi.
Evet.
İzleyenler bir daha bir dinlemiş olsun.
Vallahi çoban köpeğinde canavarına sağ çok bir şey olacak.
Hı hı.
İnsana adama hırsıza karşı bir şey diyecek.
Çok.
Yani bizi de koruyacak, koyunu da koruyacak, davarı da koruyacak.
Peki her köpek kurtçu oluyor mu? Siz mesela bunların yavrularını da alıyorsunuz.
Biz kendimiz yetiştiririz.
Evet.
Sürekli kendimiz yetiştiririz.
Çıkan kendi soyunuzdan ve mesela atıyorum bu köpekler şimdi davarda iyi çalışıyor. Altından gelen bütün yavrular da iyi davarcı oluyor mu?
Evet, evet oluyor.
Olur. Kendimiz yetiştiririz. Şimdi
Şimdi onlar adama kopar ama koyuna da bakan bu.
Bak mesela bunu anlattı az önce bana.
Bu. Koyuna şimdi koyun uyudun bıraktı gitti.
Onu da gösterelim.
Bu davayla koyuna gider.
Hepsi diyor gezer diyor.
davar koyundan gider bu.
Bu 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 diyor içinde diyor.
Bu işinden çıkmaz bu.
Yani diyor bunu kurt diyor bunu öldürmesi lazım.
Koyun gider. Bu olduğu yere yatar, koyun ona yatar. Koyun eridi mi bu aradan kar devam eder. Bu.
Hmm.
Davara bakan bu. Aman adama kopar.
Bu.
Ha.
Anladım.
Davara koyuna bakan bu. Gel.
Bunun adı ne?
Güdük.
Var mı adı?
Bunun adı güdük.
Güdük.
Ha, doğuştan güdük bu.
Al bakalım. Gel. Gel.
Gel. Gel bana. O niye yatıyorsun kalk.
Daha bize hiç ses çıkartmadı zaten.
Gel.
Yok o bir şey yapmaz. Kafasını bas bir şey yapmaz.
Köpeklerin hepsinde de tort var değil mi? Bu dikenli tasmayı kullanıyorsunuz herhalde.
Evet. Bunlar kendi köpekleri korurlar.
Ha. Gel lan.
Kalkmayacağım diyor.
Gel gel.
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 Guduk. Gel.
Abi çok iyi ya. Şu çan sesi vesaire.
Gel.
Yalnız harbiden e,
Bir şey
Oraya, oğlum oraya, oraya.
Emre abi kral aksiyonu kaçırdık ha.
Bunu ağzını değil.
Vallahi kaçırdık. Ya.
Yemin ediyorum kral aksiyonu kaçırdık.
Hayır o şey çok merak ettim küçük olan.
Neyse canımız sağ olsun.
He, o kopar o.
Sen ona şöyle bir uzaklaş bakayım ne yapacak? Bir uzaklaş bakayım.
Bence bir dene bir ol abi.
Yok yok abi kapacak diye adam.
Yaralar yaralar.
Bu zaten maşallah ya adam gibi.
Koyuna,
Herif bu ya.
Vallahi hakikaten.
koyuna bakan bu yani.
Öyle mi?
İyi beş erkek birbirlerinden nasıl kavga etmiyorlar? Beraber mi büyüdüler bunlar?
Beraber böyle ara, arada biz, arada bir kapışırlar.
Arada bir kapışırlar mı?
He. Bayağı kopama var şuradaki totlu vardı ya.
Aha, evet.
Ondan o ikisi kapışıyor arada.
Yani içlerinde de kim lider olacak onu belirliyorlar diyorsun dövüşü.
He. Öyle mi?
Şey yapma biz yani hemen nasıl?
Şimdi bu sürünün lideri kim köpeklerden? Hangisi lider sence? Hangisi baş köpek? Beş köpek içinde.
Lideri yok. Burada uğraş kavga yaparken biz ayrı derik yani. Öyle
Anladım.
Yani
birbirini çok zerdelemez.
Bu eski çobanlar gibi değil hani.
he.
Ha, öğreniyorlar bir arada yaşamayı yani sizin de
Yani
Birbirine
teşvikinizle.
biz yabancı değiliz bununla beraber.
yani birbirlerine zarar vermeden şey yap.
Bu bacanak bununla beraber.
Tamam.
Yani ikimizi kopya benim bir tane bunun iki tane. İki tane var. Benim bir orada bağlı, bir de bu. O adama kopar.
Bak koptu geliyor öbürsü bak.
Aynen öyle.
Etrafı dolaştı geliyor.
Bunlar gezerler.
Şimdi biz giderken bakalım ne yapacaklar uzaklaşınca.
Yok, korkma.
Gidecekler peşimize artık öğrendiler değil mi?
Giderken, giderken ben şey yaparım biraz zorlarım.
Tamam öyle yapalım abi.
Ya siz neresiniz siz? Şu-
Ben Balıkesirliyim. Arkadaşım İstanbul'da. O da İstanbullu. Ben eee UKİFED diye bir federasyon var.
Evet.
Orada yerli ırklar başkanlığı yapıyorum. Aynı zamanda Aksaray Malaklısı da yetiştiriyorum. Şimdi de Sivas'a doğru gidiyoruz.
Malak, malaklı mı yetiştiriyor?
He, Malaklı yetiştiriyorum abi.
Var mı elinde şu an malaklı?
Var, var. İyi malaklar var.
Koyun köpeği.
Var. Koyuna gidenleri de var ama mesela onlarda da dediğin gibi düz arazide problem yok. Ama biraz işte çalı, taşlık, kayalık olduğu zaman büyük köpek orada çok iş yapamıyor.
Evet.
Düzlükte gidiyorlar.
Gidemez, gidemez. Malaklı gidemez.
Gidemiyorlar yani.
Boğuşur onlar.
Evet, iyi boğuşuyorlar.
Onlar boğuşurlar malaklar.
Dediğin gibi ben özellikle izleyenlere ne görüyorsam aktarmaya çalışıyorum. Bak eşeğin yanında da orada bir tane geziyor. Ee, arkadaşlar burada gördüğüm köpeklerin omuz yükseklikleri ortalama 80 santimle 84-85 santim arasında.
Demek işte. 81 saat.
Evet 80 santim civarında köpekler.
Maşallah abi. Bayağı var ha.
Ee, Kayseri'nin neresindeydik?
Kayseri Sarıoğlan Palas.
Kayseri Sarıoğlan Palaz'da Talas.
Falan.
Palas.
Palaz. Palaz'da bu görüntüleri sizin için bugün çektik, kayda aldık. Ee, çoban abilerimizin de bu köpeklerde beklentilerini e, öğrendik. Hangi anlamda nasıl köpekleri tercih ettiklerini hep birlikte dinledik. Emre abi <laughs> seni bir ısıtıralım mı?
Ha.
Bir tane koyunu çalsana sürün içinden hadi.
Niye?
Giderken çalabilirsek bak bedavamış.
Ko
Hadi önce gelseydiniz bir çay içirdim ben.
Allah razı olsun abi.
ah ah.
Allah razı olsun abi.
O o az önce o
Allah Allah.
İçmiş kadar olduk abi sağ ol.
abi köpek nerede hücum eden?
A- Gitmemiz lazım.
Hücum eden nerede?
Şey yapacağız.
Abi hücum eden nerede?
Ee, Sivas'a düşeceğiz.
Bunun hangi programda izlenecek bu hangi kanal?
YouTube'da benim Birol Başyiğit diye kanalım var. YouTube kanalı. YouTube kullanıyor musun? Sen biliyordur belki. Giriyor mu hiç YouTube'a?
YouTube'a açabilirim.
Orada yayınlanacak. Sizin cep telefonunuz varsa ben alırım şimdi. Linkini size atarım seyredersiniz orada.
Tamam numaramı numaramı vereyim.
Yüklediğim zaman da hiç. Bak geliyor geliyor Emre abi bak.
Abi soyadın neydi?
Lan nerede?
Birol Başyiğit.
Bak şimdi bak.
Başyiğit.
Şşt, baba bak.
Emre abi şu tarafa koş şu tarafa. Al götür abi.
Götürüyorum.
Tut tut. Şöyle bir koş koş şöyle bir koş.
Uçtu geldi.
Bak bu geldi bu geldi abi.
Anam anam bir tane daha geliyor Emre abi.
Senin aldığını gördü geldi.
O bir şey etmez. O bir şey etmez.
Nasıl etmez?
O bir şey etmez.
Bunlar yalnız olur. Bunlar da olur.
Ne oldu?
Dur.
Ha.
Dur.
Tamam oğlum tamam tamam tutma bizi aman oğlum.
O bir şey etmiyor.
Arkadaşlar yani çobanlar değneği göstermese çat kapacak bizi.
Dur oğlum.
Ama bunlar girecekler. Bak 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 bak.
Bunlar daha yaşlı.
Tamam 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 dur dur.
Yaşına girmeye daha iki ay var bunlar.
Zoomla zoomla zoomla.
Tamam tamam tamam.
Bir şey etmez. Ellesin bir.
Tamam gel bakalım hadi kokla gel.
Bir şey yapmıyor diyor ya. Bak işte bu bu bu, bu haberci.
Ya o çok fena ya.
Bu hemen ha, tepki ver.
Emre abi öbürü de arkandan düşmesin. Arkalık yaparlar birbirlerine. Arkalı yapıyorlar değil mi? Birbirlerine destek oluyorlar.
Bir şey yapmıyor.
Ondan arasında bir çekişme var ama.
Var bir şey yaparlar birbirlerine. Yavaş.
Süper.
Abi vakit ayırdığınız için teşekkürler.
Rica ederim.
Emeğinize sağlık. Tanıştığımıza çok memnun oldum. Allah razı olsun. Hakikaten DAVARIN BAŞINDA zorlu bir hayatınız var ama seviyorsunuz herhalde değil mi bu mesleği?
Meslek bizim dedemizden gelen meslek.
Peygamber mesleği zaten kutsal meslek.
Peygamber mesleği, dedemizden gelen bir meslek.
Rabbim her Süper. Ne güzel. Bak.
İkimiz ortak kalkıyor.
Bir tut da biraz seninle gidiyor.
Yok ben tutmuyorum.
Abi sen artık Birol Başyiğit.
Tamam oğlum tamam.
Bak bak bak. O, o ondan arka alıyor. Arkalıyor. Arkalıyor bak.
Tamam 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 oğlum, tamam. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın.
Allah'a emanet olun. İşiniz rast gelsin.
Kanalımıza da abone olun. Bu şekilde çoban arkadaşlarla, abilerle Türkiye'nin her yerinde farklı noktada bakalım nasıl köpekler karşımıza çıkacak.
Yolunuz açık olsun.
Hep birlikte izleyeceğiz. Görüşmek üzere.
Hadi işiniz rast gelsin. Allah'a emanet olun.
Çok sağ olun. Allah razı olsun. Çok sevinirim dayıcım.